Buyurun sıcak sıcak.
Heh.
Ne geliyor siz bize de anlatın.
Az koy pembe. Az koy.
Tamam ağam, tamam.
Ne o Meryem? Hamaratlığın tuttu bakıyorum. Zorun kaynanana mıydı kızım?
E ne yapıyor kaynanasına?
Ya az yiyin de hizmetçi tutun demiş ya.
Oo!
<laughs>
Ya öyle demedim Recep abi.
E işte hemen hemen.
Nedir? Kim o?
Ömer arıyor ev yazı.
He.
Ya bu fıkranın başka bir versiyonu daha var baba.
Anlat bakayım.
Alo.
Ezom. Ancak aradım. Herkes uyudu. Nasılsın?
Eyik eyik.
Hep aynı şeyi anlat.
Yemek yeyik işte.
Bu saatte hala yemek mi olurmuş?
Vallahi ikram bitmiyor. Çatladık gülmekten. Ay gürültüden duyulmuyor ya.
Çok eğleniyorsunuz herhalde. Seslere bakılırsa.
Vallahi gül gül karnım ağrıdı. Alem burası.
Bak bak. Biz bir kere bile yüzünü göremedik. İyi, keyfin iyi olmasına sevindim. Ben de çıktım birden geldim. Arkamdan üzülmüşsündür dedim ama maşallah. Allah ağzınızın tadını bozmasın.
Ömer. İki satır güldük diye zehir etme. İnsan kimi masaya oturduk. Acık derdimizi efkarımızı dağıttık. E sen demedin mi hem git biraz iyi gelir diye?
Sen de dünden hazırmışsın. Canım pek gezmek isteymiş.
Canın kavga istiyor ama keyfimi kaçıramayacaksın Ömer.
Kaçıramam tabii. Ben kim olayım da senin keyfini kaçırayım? Sen canın nasıl isterse öyle davranayım. Bir sormak etmek yok. Ben gideyim değilsin, gidiysin. Bir bekleyeyim, bir izin alayım yok. Aramasak, dönsek gelsek Ezo Hanım yok. Gitmiş. Nerede? Ara ki bulasın.
Bak. Bak ben bu telefonun gidip bahçedeki kuyuya atayım şimdi.
Sonra ararım ben seni.
Ne oldu? Karına mı yakalandın?
Ne oldu? Neye kalktın sen Fatma? Hadi gel yatak.